Herkese merhaba. Bugün sizlere üst seviye bir çift top antrenmanı göstereceğim. Bunun için önce tek topla başlayacağız. Hareketin mantığı şu. Bacak arası, arka bacak arası yaptım. Tekrar bacak arası, arkaya geçtim, arka bacak arası yaptım. Bu sefer aynısını ters el yapacağım. Adım aldım, bacak arası, arka bacak arası yaptım. Bacak arası, arka, arka bacak arası yaptım. Bunu çift topla iki tarafa da yapacağız. Hareket daha iyi anlamanız için ikinci olarak olduğumuz yerde yapacağız. Sağ ayağım sabit, sol ayağımda adım alıyorum. O sıra sağ elimle bacak arası yaparken sol elle de crossover yapacağım. Şimdi bir sağ el bir sol el yapacağım. Ve son olarak da hareketi komple birleştiriyorum.